Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere lezzeti harika, yapımı da oldukça kolay sosyete mantısı tarifi vermek istiyorum. Yemeğimiz için vakit kaybetmeden buyurun videomuza geçelim. Burada benim tam yarım kilo orta yağlı kıymam var arkadaşlar. Kıymamı alıyorum kabıma ve üzerine bir adet orta boy büyüklükte kuru soğan rendeledim. Onu alıyorum. Çok fazla malzeme koymuyoruz zaten iç harcımıza. Soğan ve de maydanoz koyuyorum. Böyle bir tutam kadar maydanozu küçük küçük doğradım. Onu koyuyorum. Burada da baharatlarımız var. Birer çay kaşığı kullandım ben hepsinden. Pul biber, kırmızı toz biber, karabiber ve tuz kullandım arkadaşlar. Siz tabii ki baharat seçiminizi damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Baharatlarımı da ilave ettikten sonra güzelce böyle elimle iyice yoğurarak birbirlerine geçmesini sağlıyorum. Daha sonra da bir kenara alacağım iç harcımı. Yufkalarımı hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, ben tam 2 tane yufka kullandım. Yufkalarımı böyle 4'e böldüm. Yani bir tane bütün parçadan 4 tane üçgen yufka elde ettim. Toplamda 8 adet böreğimiz olacak. Bu şekilde hazırladım yufkalarımı. Şimdi içine süreceğim sosum var. Sıvı yağ ve sudan oluşan. Böyle yarım su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağım var. Onu alıyorum ve yine yarım su bardağından bir iki parmak eksik suyum var. Onu da alıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bu sosumuz böreğimize hem lezzet katacak içinde yağ olduğu için hem de su olduğu için de güzel bir çıtırlık katacak. Bu şekilde sosumu da hazırlıyorum. Artık yufkalarımı sarma işlemine geçeceğim. Öncelikle kenara aldıktan sonra şimdi önüme bir tane yufka alacağım. Yufkamın böyle geniş tarafı kendime bakacak şekilde seriyorum tezgahıma. Öncelikle hazırlamış olduğum sosum vardı. O sosumdan böyle 2 yemek kaşığı kadar dökeceğim. Az dökmeyin, böyle bol bol olsun. Çıtır çıtır olacak bu sayede böreklerimiz. Onu da böyle kaşığın ters yüzüyle güzelce üzerine sürdükten sonra iç harcımızı hazırlamıştık. Şimdi iç harcımdan böyle parçalar alarak bu uzun tarafından başlıyorum ve bu şekilde yufkamın kenarlarına yerleştiriyorum iç harcımı. Yapımı oldukça kolay. Lezzeti de gerçekten çok güzel. Hani sosyete mantısı diyorlar aslında da normal börek gibi de diyebilirsiniz bu ya hazırlamış olduğumuz yemeğe. Bu şekilde iç harcımı yerleştirdikten sonra ince rulo halinde sarıyorum.
Sardıktan sonra da kendi etrafında döndüreceğim ve böyle gül şeklini veriyoruz arkadaşlar böreğim. Börek de diyebiliriz aslında, sosyete mantısı börek hiç fark etmez. Bu şekilde hazırlayıp kalan uç kısmını da böyle altına sıkıştırıyorum. Ben bu şekilde hazırlayacağım böreklerimi. Geri kalanlarda yine böyle tezgahıma serdim. Üzerine de önce ikişer kaşık sosumdan döktüm. Ve de böyle kenarlarını iç harcımda yerleştirdikten sonra kendi etrafında çevirerek bu şekilde saracağım. Ve o uç kısmında yine altına sıkıştıralım açılmasın. Bütün böreklerimi bu şekilde hazırlıyorum. Böreklerimizi hazırladık. 8 adet böreğimiz oldu. Tepsime de yerleştirdim böreklerimi. Şimdi de kalan bu sosumuz vardı, su ve sıvı yağdan oluşan. Birazını içine sürdük, biraz da kaldı. Bu kalan da arkadaşlar böyle üzerine gezdirelim. Bolca gezdirelim. Ben bu arada tepsime yağlı kağıt sermeyi unuttum arkadaşlar. Siz ama sererseniz iyi olur çünkü yapışıyor birazcık. Benimkiler birazcık yapıştı. Siz yağlı kağıt sererseniz daha da rahat edersiniz. Bütün kalan sosumu böreklerimin üzerine gezdiriyorum. Böreğimi daha sonra da fırınıma göndereceğim. Fırınımı 180 derecede ısıttım arkadaşlar. Böyle bir 30-35 dakika kadar pişirdim ben. Zaten çok fazla kızarmayacak böreğimiz, yumurta falan sürmediğimiz için. Böyle güzelce kurusun ve birazcık da renk alsın, sararsın üzeri yeterli. Böreğim kızarırken ben de tereyağlı sosumu hazırlayacağım. Bir yemek kaşığı tereyağı aldım. Onu güzelce eritiyorum. Eriyen yağımın içine de bir çay kaşığı kırmızı toz biber atıyorum. Bu da yemeğimizi daha da bir lezzetlendirecek bu tereyağı. Bu şekilde sosumuzu da hazırlıyoruz. Benim böreklerim çıktı fırınımdan. Böyle 1-2 dakikada ilk sıcaklığının geçmesini bekledim. Böyle çok soğuk değil, böyle ılık şekilde servis ederseniz daha güzel olacaktır. Şimdi de tabağıma alıp da serviste yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça basit. Hiç zorlanmazsınız siz de. Lezzeti de gerçekten çok güzel oldu. Denemenizi muhakkak tavsiye ederim. Bu şekilde hazırladıktan sonra ben bir kaseye de yoğurt koydum. Üzerine de böyle bir diş kadar sarımsak ezdim. Onu da koydum. Yani sarımsaklı yoğurt hazırladım. Onu öncelikle böreklerimin üzerine birazcık döküyorum. Birazcık da böyle yayalım etrafına da.
En son olarak da üzerine hazırladığımız tereyağımız vardı arkadaşlar. Tereyağımızı da gezdirelim. Bu şekilde hazır ediyoruz yemeğimizi. Gerçekten çok lezzetli oldu. Dediğim gibi yapımı da oldukça kolay. Görüntüsü de gördüğünüz gibi güzel oldu. Sizler de inşallah denersiniz bu güzel yemeği arkadaşlar. Ben son olarak üzerine böyle birazcık da kuru nane serpiyorum. Bu tabii ki isteğe bağlı. İsterseniz serpmeyebilirsiniz. Sizler de inşallah denersiniz bu güzel yemeği. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.